Kayalar Grup İthal Hayvancılık olarak Almanya'dan seçimlerini tamamladığımız simental gebe düvelerin karantinada bulunduğu işletmedeyiz. Hayvanlar tek tek kendi hekimlerimiz tarafından Almanya'da seçildi. Karantina işletmelerine geldi. Burada karantinalarını tamamladıktan sonra Burdur Gölhisar Sorkun köyündeki işletmemize gelecekler. Sizler de 5 baş ve üzerinde bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz 0248 234 11 77, 0553 663 11 77 nolu telefonlardan bizlere ulaşıp ayrıntılı detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Ayrıca işletme teslim olarak da 30 baş ve üzerinde gene aynı numaralardan bizlere ulaşıp detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Şimdiden ülke üreticilerimize, ülkemize hayırlı, uğurlu, bereketli olsun inşallah bu birinci sınıf Alman tankları.